Sevgili Kova ve yükselen Kova, hepinizin yeni yılını kutluyorum. Evet, şimdi iki bin yirmi iki yılının öngörülerini, olasılıklarını, fırsatlarını, nerelerde sınavlarınız veya engellenmeleriniz var, nerelerde e, yetersizlik duygusuna kapılacaksınız, nerelerde kendinizi böyle kasılmış, eksik hissedeceksiniz, nerelerde dönüşüm yaşama olasılığınız var. Şimdi bunları paylaşıyor olacağım. Evet, haritamda, bilgisayarımda önümde. Heyecanla bekleyenler var. Evet, sevgili yükselen kova özellikle e, Satürn kovada biliyorsunuz. Geçtiğimiz sene de iki bin yirmi birde de hani iki bin yirmi, evet iki bin yirminin sonundan itibaren böyle bir etkisini görmeye başladınız. Psikolojik olarak e, sıkıldınız, daraldınız, bunaldınız. E, bazılarınız görünüşünden memnun olmamaya başladı. Bazılarınız estetik ameliyat veya e, dış görünüşüyle ilgili bir şeyler yapmaya başladı. İşte diyetti, oydu, buydu. Bunlar ne kadar böyle olumsuzmuş gibi gözükse de aslında sizin zaten uzun zamandır e, yapmayı isteyip de bir türlü adım atmadığınız bir şeydi. Bu senede bu etki devam ediyor arkadaşlar. Ee, bir sene boyunca Satürn Kova'da yükseleninizden, haritanızın birinci evinizden geçecek. Bu ne demek? Bir kere kariyer anlamında bence çok güzel bir şey. Evet, biraz bir tık böyle fazla sorumluluk yükleyecek üzerinize ama e, size uzun zamandır yapmayı isteyip de yapamadığınız o işi kurdurtabilir. Kendi işinizi kurabilirsiniz. Yani e, Satürn diyor ki bunu yap diyor. Artık diyor hayaller, hayal kurmaktan vazgeç diyor. Artık başkaları için çalışmak yerine kendin için çalış diyor. Sana bu fırsatı veriyorum diyor. Hadi diyor kendi işini kurabilirsin veya kariyerinde hep yapmak isteyip de adım atmak istediğin şeyler varsa at, o sorumluluğu al diyor. Yani burada bir tık da yetişkin olma varoluş seçimi dediğimiz e, farkındalık koçluğundaki olaya giriyoruz. Yani bazı konularda hakikaten çocuksu temadasınız. Bundan çıkın, sorumluluğunuzu alın. Önünüzde güzel bir gelecek var. otuz yılı anlatacak bu geçtiğimiz sene ve bu sene Satürn'ün sizin birinci evinizden, yükseleninizden ziyaret edişi önünüzdeki otuz yılı e, bir fragmanı gibi düşünün. Temel çakıyorsunuz, inşa ediyorsunuz.
Satürn yapı demek ve bu çok güzel bir şey. Yeni bir şeylere adım atacaksınız. Aynı olan şeyleri artık bırak diyor. Bu ilişki anlamında da sizi zorlamıştır bir yedi hattı. Özellikle Satürn baba demek. Baba veya erkek figürü e, ya da baba gibi gördüğünüz karakterlerle e, geçtiğimiz senede bu senede böyle bir zorlanma yaşıyor olabilirsiniz. Ya da e, o kişiyle çok iyi anlaşıyorsunuz ama sizin hayatınızı gölgeliyor olabilir. Siz kendi yolunuzu seçeceksiniz. Artık bu atalardan bir bağlarınızı kesin. Özgürleşin. Bağ kesme egzersizi var. Onu yapabilirsiniz. İnternetten araştırın ve artık anne baba, özellikle erkek figüründen bağlarınızı kesip özgürleşip, kadınlara söylüyorum bunu. Ee, iyi ki kadınım deyip o kadın olmanın güzelliklerini sulayın. Bu, bunu kadınlara söyledim. Erkekler içinse yine e, ortağınız varsa bir yedi hattı, bununla yaşadığınız geçtiğimiz senede bir gerilim vardı belki. E, belki bu senede öyle. Sorumluluk al diyor, sorumluluklarını bil diyor ya da olumsuz giden bir süreç varsa artık bunu bitirmenin zamanı diyor. Önüne yeni bir kariyer fırsatı geldi diyor. Evet, fiziksel görünüşünüzde bu senede değişiklik yapmayı istiyor olabilirsiniz. E, spor, diyet, sağlıklı beslenme, e, otuz yılı güzel geçirebilecek aslında o kaliteli alışkanlıklara adım attığınız bir durum. Bazen çok fazla sorumluluk aldım ya, tamam yeni güzel bir şeylere başladım ama galiba üstüme ben çok ekstra yük mü aldım gibi de hissedebilirsiniz. Geçtiğimiz sene de öyle oldu. Bu sene de öyle olabilir. Hatta bu sene bir tık daha fazla olabilir. Neden? Şimdi Jüpiter bolluk bereket gezegeninin size getireceği e, olasılıklar, fırsatları anlatıyor olacağım. Jüpiter bolluk bereket gezegeni Balık burcunda. İkinci evinizde. Bir doğum haritasında ikinci ev maddi manevi değerler evidir. Ee, ve iki sekiz hattı hep böyle karşılıklı düşünmek lazım. Birinci evden geçince bir yedi hattı. Yedinci ev ilişkilerinizi anlatıyordu ya, o yüzden o şekilde yorumladım. Şimdi iki sekiz hattı burada bir kere miras durumu olabilir, ev alıp satabilirsiniz. Ekstra paralar gelebilir, yeni iş fırsatlarından gelecek harika paralar gelebilir. E, araba değiştirebilirsiniz, size hediye araba olabilir. Yani e, hem maddi anlamda bir büyüme, çünkü Jüpiter bolluk bereket gezegeni bunu büyütüyor.
Siz birinci evden geçen o Satürn'ün e, size sunduğu sınavdan geçerseniz, o sorumluluğu alırsanız aynı zamanda gani gani ödülleriniz var. Ve manen de kendinizi e, oradaki daralmanın yanında bir de şifalanma ve daha iyimser olma, daha iyi hissetme haline gireceksiniz. Yeteneklerinizi konuşturma zamanı. Daha çok kişinin e, duyabileceği şekilde önünüze fırsatlar gelecek. Geldiğinde kabul edin. Geri çekilmeyin. O sorumluluğunu alın. Korkmayın, yetişkin olun. Ay daha fazla sorumluluk olacak. Tamam, daha çok görüneceğim. Tam istediğim gibi yaptığım emeklerim, yeteneklerim görülecek, duyulacak ama çok yorulacağım yahu deyip durmayın. Bu fırsat gelmiş. Bakın on iki senede bir gelen bir Jüpiter geçişi ikinci evden. Bunu değerlendirin lütfen, okey mi? Aa, ikincisi, ikinci evden geçerken Jüpiter bolluk bereket gezegeni çok para gelirken bir de harcatabilir. Buna dikkat edin. Bütçe yaparsanız, her gün harcamalarınızı yazarsanız, aylık e, önceki sonraki ayları da harcamalarını böyle belirleyip ekstra harcama olduğunda diğer bölümden kısarak o şekilde bütçenize uya uya giderseniz bereket varoluş seçimi, yani berekete ait olan ben ne yapardım? Bu bir soru. Yetişkin olan ben kim olurdum? Nasıl davranırdım? Nelere adım atardım? Bu soruları her gün kendinize sorun sevgili yükselen kova ve kova burcu. Çünkü bu senenin varoluş seçimi soruları sizindir bu ikisi. Evet, Jüpiter on bir Mayıs'a kadar ikinci evinizde geçiyor, ziyaretini yapıyor. Şu an zaten orada, bakın Ocak ayındayız. Zaten güzelliklerini Aralık'la birlikte hissettiniz. Ee, sonrasında üçüncü evden geçecek. Bolluk bereket gezegeni. Ve burada çok güzel, e, bazılarınız yeni eğitim fırsatları on bir Mayıs yirmi sekiz Ekim arası yeni eğitimlere atılabilir. Göreceğiz, duyacağız. Ve çok güzel e, fayda sağlayacak. Bazılarınız bol bol kısa seyahatler yapacak, böyle ani, keyifli. Bazılarınız araba alacak. Bazılarınız I C noktası dediğimiz e, alt haritanın alt noktası buradan geçiyorsa bir profesyonel astroloğa muhakkak haritanızı e, yorumlatın. Ama sizin enerjinizi yükseltecek birisi olsun bu. Aa, taşınma verebilir, evet. Taşınma fırsatı. Zaten E, tutulmalar da dördüncü ev ve onuncu evde, o da taşınma fırsatı veriyor. Yani bir sene boyunca aslında orada bakarsak tutulmalara, bir sene boyunca sizin taşınma fırsatınız, ev alma fırsatınız, araba alma, <laughs> e, satma fırsatınız var. Okey mi? Ve üçüncü evden geçerken iletişiminiz daha tatlı olacak böyle on bir Mayıs ve yirmi sekiz Ekim arası. Böyle insanlar böyle sizle sohbet etmeye doyamayacak. Öyle bir şey. Özellikle kardeşlerinizden güzel haberler varsa kardeşleriniz ya da işte en yakın görüştüğünüz beş on kişi, işte, e, yakın komşularınız falan, onlardan çok güzel haberler alabilirsiniz. Evleniyor, çocuk sahibi oluyor, yeni iş kurdu, ne bileyim, e, ödül aldı vesaire vesaire. Yazısı şurada çıktı. O aranızda yazarlar varsa yükselen kova ve kova burçları, üçüncü ev aynı zamanda yazmak demek, yazma sanatı demek. Hani iletişim derken sadece ağzımız değil, parmaklarımız da çalışıyor. Hele ki elektronik çağda direkt parmaklarımız çalışıyor. Bu ne demek? Hakikaten kariyeriniz bu yöndeyse bir kitap yazma zamanı veya daha önceden yazmışsanız o kitabı bırakıp güncelleyin, yeni sıfır bambaşka bir versiyonunuzla bir şey yazın. Evet. O kadar hızla yayılacak ki o Jüpiter bolluk bereket gezegeni on bir Mayıs ve iki bin, e, iki bin ne ya? <laughs> Ekim arası ve heyecanlandım yani sizin adınıza. Çok güzel destekliyor. Yapın. Atın adımınızı. Hayaliniz varsa, daha önce hiç böyle bir şey düşünmediyseniz kitap yazma zamanı, şiir yazma zamanı, yazın, çizin, yazarak çalışma veya eğitiminizde sürekli yazarak çalışın. Ee, her türlü iletişim ağınızı, kaliteli ağı, sosyal ağı genişletin. Size çok faydası olacaktır. Evet. Şimdi geldik Güney Ay düğümü, Kuzey Ay düğümü. Ne demek? Tutulmaları anlatır. Tutulmalar Güney Ay düğümü ve Kuzey Ay düğümü hangi burçlardaysa her zaman orada olur. Bu sene tutulmalar Boğa Akrep hattında. Kuzey Ay düğümü Boğa'da, geleceğin anahtarı dediğimiz, yani yönümüzü oraya bakacağız. Güney Ay düğümü Akrep'te. Yönümüzü oraya bakmayacağız. O alışkın olduğumuz bir alandır. Ee, Satürn bizi, yükselen kovaları hep böyle e, takıntılara, vesveseye, kuruntuya, paranoyaya, endişeye, ay acaba yine bunu da mı yaşarım, hesabım çalınır mı, şu olunur mu, bilmem ne olur mu, beni aldatır mı, kıskançlıklar, tutku, e, hırs, sakın bu, bu, bu yön, yani bu boğa akrep hattı hakikaten böyle tutkulu bir hat. Bir buçuk sene, biz hani şu anda iki bin yirmi iki öngörülerini yapıyoruz ama bu bir buçuk senelik bir döngü.
Bitişleri ve başlangıçları temsil ediyor. Sizin başlangıçlarınız Boğa burcu yani dördüncü ev hattında. Anne baba sağlığına bir miktar dikkat edelim. Belki o konuyla ilgili e, ama bazılarınızın haritasında mesela orada bir Şiron varsa şifa da verebilir bu hastalığa. Bunun haberini alabilirsiniz. Anne ile babayla e, daha çok iletişim, anne baba, ebeveyn, e, evlenmek, aileye bir üye gelebilir, siz evlenebilirsiniz. Zaten Satürn Kova geçişi hayatınızda birisi yoksa bir evlilik, yani kalıcı bir ilişki başlatabilir. Zaten dördüncü ev dört on hattındaki tutulma da aslında ikinci defa sizlere e, evlilik çağrısı veya kalıcı uzun bir ilişki, ciddi bir ilişki sinyali veriyor. Yalnızlara güzel haber. Ama Satürn geçişinde şunu unutmuşum. Hem geçtiğimiz sene hem bu sene eğer gerçekten zorlu bir ilişkiniz varsa veya evliliğiniz varsa orada problemlere çözüm odaklı yaklaşmıyorsanız, oradaki dersinizi, sınavınızı almadıysanız, e, ben bu ilişkide neleri artık, e, nelere ne şekilde tepki vereceğim deyip o ilişkideki sorumluluklarınızı görmediyseniz ilişki bitmeye mahkum olabilir. Ama ardından çok güzel bir rahatlama hediyeleriyle gelebilir. Aynı ilişki bitip bir ay sonra, birkaç ay sonra bambaşka bir e, şekilde yeniden de başlayabilir. E, bu olasılıkları da sakın aklınızdan çıkarmayınız. Bu dört on hattındaki tutulmalar size e, yine bir taşınma söz konusu söylemiştim. Gayrimenkul, alsat, miras. Zaten ikinci evden geçen Jüpiter geçişte yine bir alsat, miras, e, kariyer, para. Yani siz hakikaten yükselen kovalar biraz e, sorumluluklar ağır gibi görünse de, bazı şeyler ilişkilerinizde zorlasa da hakikaten aslında dönüşüm yılındasınız. Eskileri bırak her anlamda, eski seni de bırak, yeni bir kimliğe gir diyor. Yani yeni varoluş seçimleri yapma zamanı. Enerjisel olarak önce olmak istediğin kişiyi enerjisel olarak ol. Sonra da adım at. Bunun üzerine çalış diyor. Okey mi? Evet, başka başka sorunuz olursa bu videonun altına yorum yazabilirsiniz Instagram sayfamdaki arkadaşlar. Bunu YouTube'a da paylaşıyorum ama YouTube'daki arkadaşlar Instagram'a beklerim. Instagram sayfamdaki postun altına da kova veya yükselen kovalar sorularınızı sorabilirsiniz. Hoş, bayağı da detay verdim ama. Merkür retroları da paylaşayım. Bir saniye saate bakayım. Çıkmam gerekiyor çünkü evet vaktim varmış.
Evet, Merkür gerilemeleri artık klasik Ocak, Mayıs, Ekim ayında. Ekim ayında bir de Uranüs-Satürn karesi var. Ekim ayı hakikaten böyle dönüşümlü, sarsıcak bir ay. Ee, bu Merkür retroların olduğu zaman yeni bir şeye başlanmasın deniliyor. Ancak ben aynı kanıda değilim. Eğer hayatınıza birisi girdi, tanıştınız, eğer o ilişkiye dönüşmek üzere neden o insanı tanımayasınız ki? Önünüze gelmiş. Bunu siz çekmişsiniz çekim yasası gereği. E zorlu olacaksa da bu da sizin oradaki e, yolculuğunuz, kişi size zaten size aynaladığı için hediyeleriyle gelecektir. O yüzden çok da takılmayın o kısmı ama imza atacağınız bir şey varsa e, avukatlara veya bilir kişilere hakikaten böyle iyice araştırın. Veya bir şeye adım atıyorsanız bir kere attınız, arkasından ya birkaç kere kontrol ederek yapın o aylarda, tamam mı? Seyahat edecekseniz, imza atacaksanız, al sat yapacaksanız, bir araba alacaksanız lütfen o arabayı iyi inceletin. Ben arabaların Merkür gerilemesinde alınmasını kesinlikle önermiyorum. Yani bu konuda hakikaten istatistik yaptım. Çok fazla sayıda çevremde araba alan oldu ve memnun kalmadılar sonrasında. Habire bir masraf çıkarttı. Elektronik aletlerde özellikle Ocak ayında Venüs retrosu gerilemesi de var. Elektronik aletleri biraz bekletin, iyice bir araştırın, sorun, e, kullanımcı yorumlarını çok detaylı okuyun. Ondan sonra gidin alın yani. Okey mi? Ee, başka söyleyeceğim bir şey var mı? Yükselen Kova ve Kova burcu. Nisan ayında e, Jüpiter-Neptün kavuşumu var. Sizin ikinci evinizde gerçekleşiyor. Orada finansal anlamda dünyada da böyle bir belirsizlik, ya bu böyle oluyor ama acaba gerçek mi falan, böyle Neptün, Neptünyen bir buluşma olduğu için ve çok da büyütülecek bir şey. Yani o bir ay bir söylenenler acaba gerçek mi değil mi falan deyip bir durup bakmak lazım. Sizin de finansal evinizden geçtiği için, kariyer evinizden geçtiği için e, manen de böyle çok kendinizi uçmuş bulutların üstünde hissederken sizi fazla harcamaya götürebilir o Nisan ayı. Dikkat. Evet, son olarak Mars gerilemesi. Ya birkaç e, videoda <laughs> galiba Mars gerilemesi tarihi sadece Ekim demiştim. Öyle değil tabii ki. E, kareyle karıştırdım Uranüs Satürn karesi Ekim'de. E, Mars gerilemesi Kasım Aralık gibi oluyor ve e, yılı biraz daha böyle Hani kasarak değil de daha kendinize şefkat ve anlayış, çevredeki olanlara daha bir tık gözlemci bakış açısından yaklaşmaya gayret gösteriniz. Bütün bunların olasılıklar olduğunu ve gücün daima, seçimin daima sizde olduğunu da sakın unutmayın. Hepinize çok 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 sevgiler. Evet, Instagram sayfamda daha fazla böyle astroloji ile ilgili bilgi istiyorsanız beğenin, paylaşın, gönderin, <laughs> hikayenizde paylaşın. Yani ya da yorum yazın, etiketleyin. Nasıl yapmak isterseniz öyle yapabilirsiniz. Çok çok sevgiler. Tekrar yeni yılınız kutlu olsun.